Merhaba değerli takipçilerimiz. Köpük Halı Yıkama'dan Burak ben. Öncelikle size fabrikamız hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Fabrikamız altı senedir faaliyette olan bir işletme ve ilk kurulduğu günden itibaren müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyoruz. Fabrikamızda halı yıkama, koltuk yıkama, perde yıkama, yorgan yıkama gibi hizmetler sunuyoruz sizlere. Biz bir video serisi çekmeye karar verdik ve bu videolarda neler olacak size onlardan bahsedeyim. Öncelikle halılarınızı bize verdiğiniz zaman hangi işlemlerden geçiyor, otomatik makinelerde mi yıkanıyor, hangi şampuanlar kullanılıyor, kapalı ortamda mı kurutuluyor gibi en ince ayrıntısına kadar sizlerle paylaşacağız. İkinci olarak sizin halı yıkama sektöründe yaşadığınız problemler hakkında detaylı bir video hazırlayacağız. Bunlar e, neler olacak? Halım yıkanmadan gelmiş, halımdan leke çıkmamış, halım çillenmiş e, gibi sorunlar yaşıyorsunuz. Bunlar hakkında detaylı bir video çekeceğiz. Bunları çekmemizin amacı, bize birçok soru geliyor. Instagram üzerinden, D M üzerinden veya WhatsApp üzerinden. Bunları daha e, açıklayıcı olarak sizin halı yıkama sektöründe bilmediklerinizi sizleri bilgilendirmek amacıyla çekeceğiz. Bunun sebebi ise siz değerli müşterilerimiz halılarınızı verdiğiniz yeri gidip ziyaret etme imkanınız çoğu zaman olmuyor. Biz de bunu düşünerek siz değerli müşterilerimize Instagram hesabımızdan canlı yayınlar başlattık. Kapılarımızı sizlere açtık. Makinelerimiz var mı? Hangi ortamda yıkanıyor? Kapalı ortamda mı kurutuluyor? Açık ortamda mı kurutuluyor? Bunları bilmek en doğal hakkınız. Bu yüzden böyle bir uygulama başlattık. Video serisinde devamında olacakları storylerimizden paylaşacağız. Sizlerin istediğiniz, bilmek istediğiniz, merak ettikleriniz, hangi halıdan hangi lekeler çıkar, hangi lekeler çıkmaz gibi birçok sorular var. Bunların hepsini tek tek videolarda işleyeceğiz. Instagram adresimizi buraya bırakıyorum. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca kampanyalarımız ve çekilişlerimiz oluyor. Takip ederseniz Instagram adresimizi bunlara katılma şansı yakalarsınız. İyi günler dileriz.